Yargı bağımsızlığı bir toplumun kendini güvende hissetmesi, devletine güvenmesi açısından olmazsa olmaz. Peki ya devletin en üst yargı kurumlarının görevlileri askerlerin verdiği briefinglere katılırsa? Görüntüler bin dokuz yüz doksan yedinin Haziran ayına ait. Yani Refah Yolu hükümetinin iktidarda olduğu, irticanın belli bazı çevrelere göre hortladığı bir zaman. Dönemin askeri yetkilileri Yargıtay hakim ve savcılarına ülkede irticanın hangi boyutlara geldiğini aktarıyor. Herhangi bir yargı kararı, mahkumiyet olmadan bir anlamda insanlar yargılanıyor. Danıştay'dan bazı hakimlerin de katıldığı toplantıya ilgi o kadar büyük ki salonda yer bulamayan bazı hakim ve savcılar merdivenlerde oturuyor. Dönemin Yargıtay Başkanı Müfit Utku, Refah Partisi'ne kapatma davası açan Vural Savaş, asker briefingini ön sıralardan izliyor. Biraz arkada bugünün Yargıtay Onursal Başsavcısı Sabih Kanadoğlu oturuyor. Üst rütbeli askerler, hakim ve savcılar briefingin ardından birbirlerini dakikalarca alkışlıyor.
Bu değerli alkışlarınız için teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz ve bize gerçekten güç verdiniz. Sağ olun, var olun.
Toplantı gizli değil, hafızalar tazelendiğinde hatırlanması, arşivler tarandığında ulaşılması mümkün. Soru şu, yargı bağımsızlığını savunması gereken insanların bu briefinglerde yer alması ne kadar etik? Ve bir diğer soru, yargı bağımsızlığının göstergesi acaba hangi fotoğraf?
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Saygılar sunuyorum. Sağ olun efendim.